1987. Türkiye'nin dört bir yanındaki gazeteler aynı manşeti atıyordu. Hasbi Ağa, Koç'u da Sabancı'yı da geçti. 256 milyon dolarlık ihracatla 3. sıraya yerleşmiş, 43 fabrikasında 30 bin kişiye ekmek kapısı açmıştı. Karadeniz'in serin derelerinden topladığı salyangozlarla başlayan yolculuk 500 trilyon liralık bir imparatorluğa dönüşmüştü. Ama o gün kimse bu ihtişamın birkaç yıl içinde yerle bir olacağını bilmiyordu. Hayali ihracat iddiaları, Arda adına mühürlenen fabrikalar, ödenmeyen maaşlar ve alkışlarla uğurlanan bir liderin sessiz bir köşede unutuluşu. Hasbi Menteşoğlu'nun hikayesi bir milletin gururunun nasıl ibretlik bir masala dönüşebileceğinin kanıtıydı. Peki onu zirveden alan rüzgar nasıl oldu da aynı hızla uçurumun dibine itti? Cevap:
156 milyon dolarlık ihracat.
43 fabrika, 30 bin çalışanın alın teri ve 500 trilyon liralık bir servet. Hasbi Ağa'nın adı Türkiye'nin en büyük sanayi devleriyle aynı listede, hatta bazı yıllarda onların önünde yazılıydı. Karadeniz'den başlayıp Avrupa sofralarına uzanan ihracat zinciri, deniz ürünlerinden fındığa, glikozdan hazır giyime uzanan geniş bir yelpazeyi kapsıyordu. Samsun'daki modern tesisler, dev üretim hatları, binlerce kişilik istihdamıyla adeta bölgenin gururu olmuştu. Lüks otomobiller, özel davetler, iş dünyasının prestijli ödülleri. Hasbi Ağa yalnızca iş dünyasında değil, spor ve sosyal yaşamda da bir ikondu. Ancak bu görkemli tablonun ardında hızla büyüyen bir tehlike vardı. Kontrolsüz genişleme, mali riskler ve kulislerde dolaşan hayali ihracat söylentileri. Tüm bunlar alkışların yerini fısıltılara bırakmaya başlamıştı. İmparatorluğun duvarları henüz kimsenin duymadığı bir sesle çatırdıyordu.
1938 yılında Samsun'un Çarşamba ilçesinde dünyaya gelen
Hasbi Menteşoğlu'nun hikayesi Karadeniz'in bereketli ama sert ikliminde başladı. Ailesi geçimini salyangoz toplayarak ve köy pazarlarında süpürge satarak sağlıyordu. O yıllarda bir çift lastik ayakkabı bile lüks sayılırken Hasbi çocuk yaşta çalışmanın, emeğin ve kıt kanaat geçinmenin ne demek olduğunu öğrendi. 1940'lı yıllarda Avrupa'ya ihraç edilen salyangozların gelirinden sadece aracılar kazanıyordu. Menteşoğlu ailesi ise alın terinin karşılığını tam olarak alamıyordu. Bu adaletsizlik genç Hasbi'nin aklına kazındı. Zincirin en altında kalmayacak, kendi düzenini kuracaktı. Aile büyük bir kararla tüm birikimlerini ortaya koydu. Evdeki yastıkların altından çıkarılan altın bilezikler, küpeler ve alyanslar sermaye yapıldı. Bu yalnızca maddi bir fedakarlık değil, aynı zamanda gelecek için yakılan bir meşaleydi. 1962'de 500 bin liralık sermaye ile Menteşoğlu Holding kuruldu.
İlk hedef salyangoz ticaretini kendi ellerine almak. Ardından kurbağa bacağı, deniz salyangozu, deniz patlıcanı gibi Avrupa'nın rağbet ettiği ürünleri doğrudan ihraç etmekti. Başlangıçta mütevazı depolar ve küçük işleme atölyeleriyle yola çıkıldı. Ancak her sevkiyatta birlikte büyüyen gelir, aileye yeni fırsatlar sundu. Modern işleme tesisleri, soğuk hava depoları ve deniz ürünleri fabrikaları kuruldu. Hasbi iş dünyasındaki cömert tavırları, insan ilişkilerindeki ustalığı ve keskin ticari zekasıyla kısa sürede tanındı. O yıllarda sahip oldukları sahile bakan geniş araziler, değerli ticari mülkler ve iş makineleri, bölgedeki diğer işletmelerin gıptayla baktığı varlıklar haline geldi. Henüz lüks otomobiller ya da gösterişli saray yavrusu evler yoktu. Ama her geçen yıl Hasbi Ağa'nın vizyonu ve cesareti onu Karadeniz'in ötesine taşıyacak bir imparatorluğun temellerini atıyordu. Ve bu imparatorluğun hikayesi yalnızca ticaretin değil, hayallerin de eseriydi.
1970'lere gelindiğinde Menteşoğlu Holding, Karadeniz kıyılarından başlayan yolculuğunu ülke geneline yaymıştı. Salyangoz ve kurbağa bacağı ihracatı, deniz patlıcanı, köpek balığı, deniz anası gibi o dönemde Türkiye'de az bilinen fakat Avrupa ve Uzak Doğu pazarlarında yüksek fiyatla satılan ürünlerle çeşitlendi. Japonya deniz ürünleri için adeta servet ödüyordu. Bu gelir holdingin yatırım gücünü artırdı. Hasbi Ağa kazancını sadece işine yatırmakla kalmadı, bölgesine de değer kattı. Modern deniz ürünleri işleme tesisleri, glikoz ve salça fabrikaları, seracılık işletmeleri ve hazır giyim atölyeleri kuruldu. 1980'lerin ortasına gelindiğinde holding, tarımdan gıdaya, inşaattan sanayiye uzanan geniş bir faaliyet alanına sahipti. 43 fabrikada 30 bin kişiye istihdam sağlanıyor, ihracat rakamları 100 milyon dolarları buluyordu. 1987 yılı bu yükselişin zirvesi oldu. Menteşoğlu Holding, 256 milyon dolarlık ihracat geliriyle Türkiye'nin en büyük üçüncü ihracatçısı haline geldi. Üstelik bu başarı
Koç Holding'in bir iştiraki olan REM Dış Ticaret gibi devleri geride bırakarak elde edilmişti. Basın Hasbi Ağa'yı Anadolu Kaplanı olarak anıyor, fotoğrafları, manşetleri süslüyordu.
Bu yıllarda Hasbi Ağa'nın hayatı iş dünyasındaki prestijinin yanı sıra sosyal alandaki etkisiyle de dikkat çekiyordu. Samsunspor'un başkanlığına gelmesiyle şehirde futbolun altın dönemi başladı. Tanju Çolak gibi efsane futbolcuların yükselişinde onun desteği büyüktü. Başkan futbolcu ilişkisi baba oğul samimiyetinde basına yansıyor, tribünler sadece sahadaki gollerle değil, kulüp yönetimindeki sıcak atmosferle de coşuyordu. Hasbi Ağa iş dünyasında olduğu kadar sporda da kazandıkça kazandıran bir figürdü. Takım için açılan modern tesisler, sporculara sağlanan imkanlar ve maaşların zamanında ödenmesi dönemin diğer kulüplerine örnek gösteriliyordu. Onun yönetiminde Samsunspor sadece başarılarla değil, kurumsal yapısıyla da fark yaratmıştı. Sosyal hayatında ise nezaket ve cömertlik ön plandaydı. Bölge
Sindeki düğünlere, hayır işlerine ve toplumsal projelere katılır, ihtiyacı olanlara yardım elini uzatmaktan çekinmezdi. Bu yönüyle hem işçi hem de işveren çevresinde saygı görüyordu. İş dünyasındaki davetlerde, fuarlarda ve ödül törenlerinde zarif takım elbiseleri, kendine has nüktedan tavırlarıyla dikkat çekerdi. Holdingin yükselişi Hasbi Ağa'ya lüks yaşam kapılarını da araladı. Değerli araziler, ticari mülkler, modern üretim tesisleri ve dönemin en iyi araçlarından oluşan bir filo, imparatorluğun gücünü simgeliyordu. Ancak tüm bu ihtişamın gölgesinde kimsenin fark etmediği çatlaklar oluşmaya başlamıştı. Hızla büyüyen iş hacmi, kontrolsüz riskleri beraberinde getiriyordu. Hasbi Ağa, halkın gözünde hala güçlü ve yenilmezdi. Fakat başarı hikayesinin satır aralarında ileride patlak verecek fırtınanın ilk cümleleri yazılıyordu. Onun hikayesinde yükseliş sadece zirveye giden bir yol değil, aynı zamanda inişin başladığı yokuşun da adıydı.
1987'nin görkemli tablolarından sadece 3 yıl sonra imparatorluğun kapısında karanlık gölgeler dolaşmaya başladı. Basının övgü manşetleri yerini kuşkulu başlıklara bırakırken kulislerde tek bir cümle yankılanıyordu. Hayali ihracat iddiaları. Devletin resmi kurumlarına ulaşan şikayetlerde Menteşoğlu Holding'in bazı ihracat işlemlerinin gerçeği yansıtmadığı öne sürülüyordu. Naylon faturalar, sahte beyanlar ve milyonlarca liralık vergi kaybı iddiaları iş dünyasında deprem etkisi yarattı. O güne dek 43 fabrikanın bacası tütüyor, 30 bin işçinin maaşı zamanında ödeniyordu. Samsun'daki modern tesisler, uluslararası fuarlarda sergilenen ürünler iş dünyasının gözdesi olmuştu. Hasbi Ağa, prestijli davetlerde smokiniyle en yeni model Mercedes ve BMW'lerden oluşan araç filosuyla dikkat çekiyordu. Bölgedeki değerli arsalar, şehir merkezindeki ticari binalar ve Karadeniz'e bakan geniş araziler servetinin somut simgeleriydi.
Ancak bu lüks ve refahın ardında mali disiplinin giderek gevşediği, Bargirun
İyi kontrolün zorlaştığı bir gerçek vardı.
1990 yılına gelindiğinde fırtına resmen patladı. Maliye ve Gümrük Bakanlığı Hasbi Menteşoğlu ve holding yöneticileri hakkında suç duyurusunda bulundu. İddialar vahimdi. Milyonlarca liralık hayali ihracatla haksız kazanç sağlandığı öne sürülüyordu. Soruşturma derinleştikçe tablo daha da karmaşık hale geldi. En az 10 bin işçinin sigortasız çalıştırıldığı iddiası kamuoyunda büyük yankı uyandırdı. Hasbi Ağa, basına yaptığı açıklamalarda suçlamaları kesin bir dille reddetti. Bu kadar yoğun ticaretimizin içinde hayali ihracata ne gerek var diyerek kendini savundu. Mizahi üslubunu bile savunmalarında kullanıyor, öyle olsa bir yazıhane açar, kapısına ithalat ihracat yazar, güzel bir sekreter alırdım sözleriyle manşet oluyordu. Fakat artık kamuoyunun gözünde gülümseyen patron imajı yerini sanık sandalyesindeki iş adamına bırakmıştı. Bu süreçte en ağır darbelerden biri 20 Ocak 1989'da yaşandı. Samsunspor kafilesini taşıyan otobüsün Malatya
Deplasmanı yolunda geçirdiği kaza,
kulübün antrenörü, iki futbolcu ve şoförün hayatını kaybetmesine yol açtı. Hasbi Ağa bu felaketin ardından günlerce toparlanamadı. Hastane ziyaretlerinde gözyaşlarına hakim olamayan, birkaç kez baygınlık geçiren başkan, futbol defterini kapatma kararı aldı. İş dünyasında ise kriz derinleşiyordu. Bir haftadan kısa sürede 43 fabrikanın faaliyetleri durduruldu, kapılarına mühür vuruldu. Alacaklılar sıraya girmiş, işçiler maaşlarını alamadıkları için fabrika önlerinde protestolar düzenliyordu. Bir zamanlar lüks otomobillerle açılışlara katılan, özel davetlerde alkışlarla karşılanan Hasbi Ağa, şimdi adliye koridorlarında kameraların karşısına çıkıyordu. Kırılma noktası sadece mali rakamların değil, imajın da çöküşüydü. Lüks ve ihtişamın simgesi olan imparatorluk artık manşetlerde iflas söylentileriyle anılıyor, Hasbi Ağa ise kendi elleriyle kurduğu devin ayakta kalması için umutsuzca mücadele veriyordu. Bu zirveden düşüşün resmiydi. 1990'ların başında Menteşoğlu Holding artık eski görkeminden uzaktı. Bir zamanlar Karadeniz'in kıyısında yükselen modern tesisler, uluslararası fuarlarda sergilenen ürünler ve lüks otomobil konvoylarıyla açılış yapan patron imajı yerini fabrikanın önünde protesto eden işçilerin gölgesine bırakmıştı.
43 fabrikanın kapısına mühür vurulmuş, 30 bin işçi bir anda işsiz kalmıştı. Hasbi Ağa'nın yıllarca inşa ettiği servet, değerli arsalar, ticari binalar, sahile bakan geniş araziler birer birer elden çıkıyor, alacaklıların listesine giriyordu. Lüks Mercedeslerin, BMW'lerin, iş dünyasındaki prestijli davetlerin yerini mahkeme duruşmaları ve iflas dosyaları almıştı. Bankaların ipotek ettiği mülkler arasında sadece fabrikalar değil, holdingin sembolü haline gelmiş bazı tesisler de vardı. Saadet Hanım'ın basına verdiği demeçler yaşanan dramı gözler önüne seriyordu. Ayağıma ayakkabı alacak param yok, evime tüp alamıyorum sözleri, bir zamanlar 500 trilyon liralık imparatorluğun nasıl bir binkebak
kaza dönüştüğünün en çarpıcı ifadesiydi. İddialara göre hayali ihracat soruşturmaları sırasında bazı şirket malları üçüncü kişilerin üzerine geçirilmişti. Bu suçlamalar aile içindeki güveni paramparça etti. Kardeşler ve yeğenler arasında süren miras kavgaları davalarla büyüdü. Beyoğlu'ndaki ünlü bir İtalyan oteli, varisler arasında kullanım ve işletme hakkı yüzünden mahkemelik oldu. Kimisi oteli yenileyip turizme kazandırmak isterken, kimisi yazıhaneye çevirmeyi savunuyordu. Anlaşmazlıklar çözülemeyince satış talebi geldi. Bir zamanlar iş dünyasının ağır toplarını ağırlayan bu yapı, şimdi tıpkı sahibi gibi yalnız ve sahipsizdi. Sağlık sorunları da Hasbi Ağa'yı zorluyordu. Diyabet, akciğer ve böbrek rahatsızlıkları nedeniyle sık sık hastaneye yatıyor, neşesiyle tanınan adam artık basına çıkmaktan kaçınıyordu. Cömertçe açılışlar yapan, işçisine zamanında maaş ödeyen patron gitmiş, yerine sessiz, içine kapanık, yorulmuş bir adam gelmişti. İş dünyasında adı bir zamanlar başarı ve zenginliğe hararlar
Menik anılan Hasbi Menteşoğlu artık düşüşün simgesi olarak görülüyordu. Mahkeme salonlarında yıllar süren davalar zaman aşımına uğrayarak kapandı. Ne beraat vardı ne de kesin bir mahkumiyet. Bu sessiz kapanış hikayenin en acı ironisiydi. İmparatorluk çökmüş, lüks ve ihtişamın yerini belirsizlik ve yalnızlık almıştı. Hasbi Ağa'nın ardında kalan tek miras, başarı kadar çöküşün de ne kadar hızlı ve acımasız olabileceğini gösteren bir ders niteliğindeydi. Bir zamanlar altın harflerle yazılan adı, artık iş dünyasının ibretlik sayfalarında yerini alıyordu. 2002 yılının soğuk bir Şubat sabahı, Hasbi Menteşoğlu'nun yaşam öyküsü, VKV Amerikan Hastanesi'nde sessizce son buldu. 3 ay süren tedavi boyunca diyabet, akciğer ve böbrek rahatsızlıklarıyla mücadele etmiş, ancak bedeni yılların yorgunluğunu daha fazla taşıyamamıştı. Bir zamanlar Türkiye'nin ihracat devleri arasında anılan 500 trilyon liralık servetiyle manşetlerden inmeyen adam Hayata gözlerini ardında gürültü bırakmadan kapadı. Cenazesi doğduğu topraklar olan Samsun'un Çarşamba ilçesine götürüldü. Alibeyli köyünden çıkan ve bir döneme damga vuran bu isim, Gölceli Asri Mezarlığı'na sade bir törenle defnedildi. O gün ne yüzlerce aracın oluşturduğu konvoylar ne de iş dünyasının ağır topları vardı. Birkaç yakın dost, aile üyeleri ve sessizlik. Alkışlarla açılışlar yapan, binlerce kişiye iş kapısı açan adamın vedası, bir avuç insanın dualarıyla tamamlandı. Ardında bıraktıkları yalnızca kapanan fabrikalar ya da satılan mülkler değildi. Miras kavgaları hala sürüyor. Aile bireyleri
Arasındaki davalar gazetelerin 3. sayfalarında yer buluyordu.
Beyoğlu'ndaki ünlü otelin akıbeti hala belirsizdi. Tıpkı Hasbi Ağa'nın hayatının son yıllarındaki sessizlik gibi. Onun hikayesi yoksulluktan başlayıp ihtişamın doruğuna çıkan, ardından sert bir düşüşle sona eren bir yaşamın özeti oldu. Lüks otomobiller, değerli mülkler, alkışlarla açılan fabrikalar. Hepsi zamanla yerini kapanan kapılara, sessiz mahkeme salonlarına ve unutulmuş bir mezar taşına bıraktı. Hasbi Menteşoğlu'nun adı bugün hala anıldığında hem hayranlık hem de hüzünle hatırlanıyor. Çünkü bu hikaye yalnızca bir adamın değil, bir devrin, bir imparatorluğun ve kontrolsüz hırsın nasıl sona erebileceğinin ibretlik belgesidir. Bazı isimler zaferle değil, çöküşleriyle hafızalara kazınır. Hasbi Ağa da onlardan biri oldu.
Hasbi Menteşoğlu'nun hikayesi bize hayatın en parlak anlarında bile kırılgan olduğunu hatırlatıyor. Yoksulluktan girip zirveye tırmanmak, azim ve çalışkanlıkla mümkündür. Ancak zirvede kalmak, en az oraya çıkmak kadar disiplin, dikkat ve dengeli adımlar gerektirir. Servet, şöhret ve güç doğru yönetilmediğinde insanı korumaz, tam tersine en küçük hatada devrilmesine neden olabilir. Bu hikayeden çıkarılacak en önemli derslerden biri, başarının sadece maddi kazanımlarla ölçülmemesi gerektiğidir. Güçlü bir etik duruş, şeffaflık ve dürüstlük uzun vadede servetten daha değerli bir mirastır. Aile bağlarının, dostlukların ve insan ilişkilerinin korunması kriz anlarında en büyük dayanağımız olur. Ayrıca hayatın iniş ve çıkışlarının kaçınılmaz olduğunu bilmek, düşüş anlarında umutsuzluğa kapılmamayı sağlar. Bir dönem alkışlarla anılan bir isim zamanla unutulabilir ama geride bıraktığı değerler ve iyi hatıralar kalıcıdır. Hasbi Ağa'nın öyküsü hepimize şunu hatırlatıyor. Gerçek zenginliği,
Sahip olduklarımızın geçici ihtişamında değil,
hayata kattığımız anlamda, başkalarına bıraktığımız izde ve kendimizi kaybetmeden yürüdüğümüz yoldadır.
Bu dakikaya kadar bizimle olduğunuz için sonsuz teşekkür ederiz. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmanız her gün daha iyisini yapmak için bize büyük bir motivasyon olacaktır. Destekleriniz bizim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.